Arkadaşlar hepinize selam, ben Zombi. Bugün bütün köy halkını okulun önüne toplayıp okulun önünde kurmuş olduğum katman listesiyle köy halkına puan vereceğiz. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak bütün köy halkını okulun önüne toplamamız lazım. Zombi kız, zombi çocuk. Efendim aşkım, ne oldu? Hadi herkes okulun önüne gelsin. Niye aşkım, okulda ne yapacağız? Okullar açılmadı ki. Hayır, okul değil. Ya okulun önüne gelin işte. Siz beni dinleyin. Zombi çocuk sen de gel. Baba ben okula gitmeyeceğim. Okullar daha açılmadı ki. Lan zaten okula gitmeyeceğiz ya. Okulun önünde toplanacağız sadece. Gelin hadi. Arkadaşlar ailemi çağırdım. Şimdi Ahmet'i çağıracağız. Ahmet! Lan ne oluyor? Korktum ya. Ben de markete gidiyordum ekmek almaya. Korkuttun beni. Özür dilerim Ahmet. Bir anda pat diye girdim. Kusura bakma. Kanka çabuk okulun önüne gelmen lazım. Niye oğlum, ne oldu? Ahmet ne olduğunu boş ver. Gel işte okulun önüne. Niye, ne oldu onu söyle. Ya Ahmet gel işte, hadi boş ver ne olduğunu. Evet şimdi sıra Murat'ı çağıralım. Murat! Ne oldu ya? Murat çabuk aşağı in, okulun önüne gel. Okulun önüne mi? Okulda ne yapacağız? Ya Murat okulda ne yapacağımızı boş ver. Gelince görürsün, hadi okulun önüne gel. Tamam geliyorum. Yine ne oldu acaba? Tamamdır abi, Murat'ı da çağırdık, Ahmet'i de çağırdık. Arkadaşlar şimdi hiç hayal edemeyeceğiz. Birisini çağıracağım. Piglin'i çağıracağım. Evet dediğim gibi bütün köyü toplayacağım dedim. Piglin! Lan yine ne oldu? Ben ne yaptım? Bak yemin ederim ben bir şey yapmadım. Piglin bir şey yaptın demiyorum. Çabuk okulun önüne gel. Niye yine ne oldu? Ben ne yaptım? Ya Piglin bir şey yapmadın. Sadece okulun önüne gel. Okulun önüne gelince ne olacağını görürsün. Tamam geliyorum. Evet bütün aile okulun önüne topladık. Bakın arkadaşlar okulun önündeler. Ya aşkım bizi niye buraya getirdin ya? Ya zombi kız diyorum bak burada şey var, şimdi size bunu açıklayacağım. Oğlum bu ne? Ya açıklayacağım, bir sakin olun da. Piglin sen ne yapıyorsun? Buruştu bile bop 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 yes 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 dans dans dans. Hayaller Paris yaşamımız Somali. Senin adını buldum kokoli mokoli. Ya Piglin ne yapıyor arkadaşlar? Piglin'in yaptığını görüyor musunuz? Komik mi lan kardeşim, komik mi? Ya neyse tamam. Arkadaşlar şimdi burada katmanlarımız var. Bakın S katmanı var, A katmanı var, B katmanı var, D katmanı var ve F katmanı var. Bunlar ne oluyor şimdi? Şimdi S katmanı demek zaten altında yazıyor. Çok kötü. A katmanı demek yani orta boylukta kötü yani. B katmanı ise idare eder yani normal. D katmanı iyi, yani çok iyi olmasa da iyi. F katmanı ise çok iyi ve bakın herkes F katmanında. La oğlum bizim zaten F katmanında olması lazım. Ya hayır, aslında şimdi oyuna başlarken böyle. Şimdi ben size bir tane challenge yaptıracağım. Eğer bu challenge'ı geçebilen buradan puanları da alacak. Mesela challenge'ı en kötü yapan çok kötüyü seçer. Yani S katmanına geçer. Challenge'ı normal, yani biraz yani orta boylukta yaparsa idare eder bölümüne geçecek. Ama challenge'ı en iyi yapan da F katmanına, yani çok iyi katmanda kalmaya devam edecek. Hazır mısınız? Hazırız aşkım. Hazırız baba, hadi başlayalım. Evet köy halkı. Bakın şimdi challenge'ımız şöyle. Buradan şu aşağıdaki suya atlamak gerekiyor. Görüyor musunuz? Bak aşağıda bir tane su var. O suya atlayan katmanlardan dağılacak. Oğlum ben o suya atlarım. Bak Ahmet, şu an sıra sende değil ama sıra sende olunca bu sözü unutma. Bu arada arkadaşlar bütün video bu Piglin'e güleceğiz galiba. Piglin dans ediyor. Ne kardeşim, bizim Piglin dansımızdır bu. Allah Allah, neyse. İlk ben atlıyorum. Bakalım suya atlayabilecek miyim arkadaşlar? 3, 2, 1. Allah! Bakalım atlayabilecek miyim? İşte bu, atladım. Ve ben çok iyi katmanına geçtim arkadaşlar. Yani çok iyi katmanda kalmaya devam ediyorum. Çünkü suya çok güzel atladım. Hadi ailem atlayın. Şimdi ben atlayacağım, göreceksiniz. Ahmet vallahi zombi daha iyi atladı. Ya hayır, zombiden daha iyi atlayacağım. Bunu göreceksiniz. Atlıyorum. Gelelim. Oh, çok ne oldu Ahmet kardeşim, atlayamadın galiba. Ya sen sus zombi ya, çok komik sanki. Ya bu ne kardeşim? Şuradaki ışıklar beni bak çok sinir etti. Onun yüzünden atlayamadım. Yoksa ben atladım aslında. Tamam Ahmet, tamam, kesin atlamışsındır kanka. Ay ben nasıl atlayacağım ayol, biriniz bana tezahürat versin. Hadi zombi kız, sen atlarsın. Evet anne, sen atlarsın. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi ben atlayacağım inşallah bu tezahüratlar sayesinde. Allah! Zombi kız, ben sen de atlarsın diye bekliyordum. Nasıl atlayamadın? Ama aşkım çok zor ya. Ya şu kenarda öldüm sadece, şu kenarda ya. Ya maalesef yapacak bir şey yok zombi. İlk ben atlayacağım zombi çocuk. Ya Murat abi, ilk ben atlasam olur mu? Niye sen atlıyormuşsun?
Ya ben şimdi korkuyorum. Şimdi ben daha çocuğum ya. Hem sen atlarsan ben bu Piglin'le yalnız kalırım. Piglin beni öldürür. Aa, doğru söylüyorsun. Aa, ayıp oluyor ama ben burada Ankara'nın ovaları büklüm büklüm yolları oynuyorum. Siz beni kötü duruma sokuyorsunuz. Yazıklar olsun size. Ya sus Piglin abi ya, ilk ben oynayacağım. Hadi zombi çocuk atla bakalım. Atlayacağım. Bakalım arkadaşlar, cesaretimle atlayacağım. Aa, atladım işte bu. Aferin sana zombi çocuklar. Kimsenin yapamadığını sen yaptın. Seni takdir ediyorum. İşte bu. Aferin canım oğlum. Bakın ne kadar güzel yetiştirmişim oğlumu. Şimdi ben atlıyorum. Atla da göreyim. İnşallah atlayamazsın. Lan sen sus. Allah Allah. Atlayacağım. Canım o. Hayır. Ucunda. Murat sen neredeyse atlıyordun kanka ya. Ya evet ya, yemin ederim bir pikselle öldüm ya. Of ya, neyse. Şimdi ben atlıyorum. Kimler Ankaralı yazsın bakalım yorumlara. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollar. İnşallah atlayabilirim ya. Haydi. Aa, aa, aa. Evet, herkes challenge'ımızı yaptı ve challenge'ımız burada sona erdi. Şimdi hala herkes çok iyiydi ama şimdi katmanlar dağılacak abicim. Herkes dağılacak. İnşallah ben dağılmam ya. He Ahmet, seni göreceğiz. Şimdi zombi kızdan başlayalım. Zombi kız atlayamadı. Zombi kız idare edere koyalım. Tamamdır arkadaşlar, zombi kızı B katmanına yani idare eder katmanına koyduk. Ben iyi katmanına koysaydın ya. Maalesef zombi kız iyi katman da idare etmiyor ya. İyi katmanı yani çok iyi katman zaten F katmanı bayağı iyi. Ben S katmanına yani çok kötü katmanına koyuyorum. Lan nasıl ya? Nasıl? Hayır. Hayır abicim, hile var ya. Hile yok Piglin. Hayır, sen torpil geçiyorsun ailene. Aa, bal gibi de Piglin'i çok kötüye koydum. Ben senin şimdi elmaslarını çalmaz mıyım? Hadi bir elmaslarımı çal Piglin. Görürsün sen ha. Evet arkadaşlar, şimdi zombi çocuğu koyuyorum. Zombi çocuk çok iyi de kalacak çünkü hatta çıkarmasaydık gerçi ama neyse çıkardık artık, tekrar yazalım şöyle. Zombi Ç yazalım abicim, zombi çocuk. Şimdi sıra bende ama ben kendimi çok iyi de bırakacağım. Niye? Çünkü ben hakkımla suya atladım. Evet, hakkımla suya atlamıştım. Yani onun için ben kendimi bırakacağım. Çok iyi de. Ahmet arkadaşlar kötüye koyacağım. Tamamdır arkadaşlar, Ahmet'i kötü katmanına koyduk. Şimdi Murat. Murat farkındaysanız bir pikselle kaçırmıştı. Bir piksel var ya, şu bir piksel blokla kaçırmıştım. Evet, onun için Murat'ı iyiye koyacağım abi. D katmanı Murat'ı alabiliyor.
Evet arkadaşlar, en çok hangi katman dolu derseniz. Evet arkadaşlar, en çok hangi katman dolu derseniz çok iyi katmanı dolu. Diğer hepsinde bir kişi var. Mesela S katmanı çok kötü katmanda Piglin var. A katmanı kötü katmanında Ahmet var. B katmanı idare eder katmanında zombi kız var. D katmanı İ katmanında Murat var. Ve F katmanı çok iyi katmanında zombi çocuk ve zombi var. Yani zombi çocukla ikimiz var. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün Minecraft'ta aileme, yani bütün köy halkına katmanlarla puan verdim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Piglin kes şu dansını ya. Kesmeyeceğim Piglin dansı. Sadece solda iki tane video çıktı. O gibi videoyu izlemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz eğlenceli videolar gelmeyi yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın.